Evet, selamlar herkese, bir beamng Drive videosuna da hoş geldiniz. Bugün BeamNG Drive'da görmüş olduğunuz üzere yeni bir modla daha karşınızdayız. Yeni Range Rover modlarımız gördüğünüz gibi yüklendi, yükledim. Bugün bunları yine taşıma modunun üstüne koyduk ve birlikte taşıyacağız. Serinin devamı için daha fazla beamng Drive videosunun gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. İstiyorsanız da abone olabilirsiniz bana gördüğünüz gibi. Bu arada geçmeden hemen bunu da göstereyim. BeamNG Drive'a bir tane adam, yani bir Türk gelmiş, TOGG'un modunu yapmış. Hala da geliştirilen bir mod. Hala da bazı yerlerinde sorunlar var, bazı sıkıntılar var ama ufaktan bir detaylarını size şöyle göstereyim. TOGG da bu şekilde. Buna videosu yakında gelecek. Şimdi tırımıza geçelim. Yolumuz birazcık uzun. Onun öncesi aslında bir arabaları da bir göstereyim. Benim şu zamana kadar gördüğüm en kaliteli modlardan birisi. Yapımcısı hangi kim bilmiyorum ama gerçekten de çok kaliteli bir mod. Mesela şu arkadaki arabanın size sadece bir sesini dinletmek istiyorum abi, bir saniye. <clears throat> Bu arada oyun azıcık kasıyor, kusura bakmayın. Elimden geldiğince hazırlamaya çalıştım. Bunun yapımı da bayağı uzun sürdü bu arada, bunları yerleştirmek vesaire. Şimdi arabayı şöyle açayım. Bak. Allah vurdum lan, dur. Ses verecek. Tamam, sesi az çok zaten belli oluyor. Haşat ettik öndeki arabayı ama olsun. Sesini az çok anladınız. Plakalarımız da gayet anlamlı, gayet güzel. Arkaya da bir tane bundan koydum. Şimdi tırımıza binelim ve artık yola başlayalım diyoruz. Bismillah deyip yolumuz dediğim gibi biraz uzun. Bir tane nedir onun adı? Kasaba gibi bir yerdeki garaja park edeceğiz arabalarımızı. Evet, şu şekilde buradan sağa gireceğiz. Havalimanına arabalarımızı aldık ve teslim etmek üzere götürüyoruz şu anda. Birazcık şöyle genişten Allah. Birazcık genişten alacağım. Bir gelmeseydin sen be. Gelmeseydin ya. Ben şu arabaları şuraya çarpmadan umarım götürebilirim. Abi bir saniye. Ben seni buradan mecburen alacağım. Kusura bakma. Sen geldin. Sen kaçın. Umarım vurmam abi şu üstteki arabaları. Abi oraya vuracağım gibi duruyor ya. Tamam. Şöyle yaparsam bir sorun olmaz bence. Gayet iyi bir tır şoförü olduğum için hesapladım, ayarladım hepsini. Şu sondaki de vurmaz çok güzel olacak. Ve şu adam da gitse çok güzel olacak. Bu şekilde tamam. Oyunun temel mantığı zaten kaza yapma tabanlı bir oyun olduğu için, yani bu videoyu izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bak gelme bak. Gelme, yürü git. Geri zekalı. Sıkıştırdım, kaldırdım, köşeye attım adamı. Neyse, oyunda zaten beamng olduğunu biliyorsunuz. Kaza yapma tabanlı bir oyun olduğu için ufak bir hatamız, ufak bir kazamızda bütün oyunu yeniden başlatmam gerekecek. Bu yüzden bayağı dikkatli gitmeye çalışıyorum. Yani ETS gibi değil. Bunu zaten biliyorsunuzdur.
Bilmeyenler için ufak bir kısa bir duyuru, anekdot geçeyim dedim. Neyse bak kaç dakika oldu video başlayalı. Daha yeni havalimanından çıkıyoruz. Şu şekilde tamam abi. Bu geçer ya ama o kadar da değil yani. Bu kadar da stres yapmamıza gerek yok. Evet abi. Yola koyuluyoruz. Sonunda. Ya yeter ama. Ama yeter ama he. Şş. Bak yeter diyorum. Benim tır bir şey olmuyor benim tırıma önden. Ama siz gelmeyin yani, öyle de vurmayın. Arkadaki arabalara zarar gelmez. Plakalarım bayağı anlamlı bu arada. Şimdi şuradan bir yerden sola döneceğiz. Sonra bir tane ana yola bağlanacağız. Orada da o ana yolun sonunda da kasabamız var. Oraya gidip arabamızı park edeceğiz. Evet bu arada çok uzun bir süredir yine videolar gelmiyor. Bu kimsenin umurunda değil biliyorum ama <laughs> yani izleyen çok bir kişi yok zaten. Birkaç kişi takip ediyor daha doğru düzgün. Onların adına söylüyorum. Bayağı uzun süredir video yoktu. Yine saçma sapan işler uğraştığımız için. Bunun hiçbir önemi yok şu an ama olsun yani. Tamam şuradan döneceğiz. Çok güzel döndüm. Arkayı devirmesem çok güzel. Oh yo. Oh yo. Hayır hayır düşmeyeceksin ki, düşmezsin sen, düşmezsin. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Lastik patladı birinin ama bizden değildir umarım. Abi bu nedir ya? Daha şeyden havalimanından çıkmadan iş yaptığımız kazalara bak ya. Bak önde de vuracağız şimdi. Heh. Şöyle dur. Bu ne abi ya? Böyle uğraşmak zorunda mıyım ben sürekli? Arkadaki arabayı kaydırdık. Tamam sakince arkadaki arabayı geri yerine koyacağım. Tamam sen birazcık şöyle dur. Aynen. Ne olur ne olmaz. Ay vallahi yani ay yani. Neyse şimdi yol birazcık düzlendiği için umarım daha çok sıkıntı yaşamayız. Bu arada bunu da serinin içine bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani bir beamng Drive roleplay videoları bu aslında. Genel başlık bu. Onun altındaki başlıkları işte bu şekilde araba taşıma olacak. Yani arabaları taşıyacağız. Marka arabaları, marka modları. Bu şekilde taşıdığımız bir seri yapayım dedim. Bu da bu şekilde olacak. Birazcık şöyle uzaktan süreyim, ne olur ne olmaz. Sağımız solumuzu tam net göremiyoruz. Önceki taşıma videolarımızdan birinde hatırladığınız gibi üstte bir tane köprüye geçirmiştik çok kötü bir şekilde. Yine aynısını yaşanmasını istemiyorum. Bu yüzden yola birazcık baktım. Yani artık öyle bir yol yok. Birazcık içeriden süreyim.
İstediğiniz araba modları varsa yorumlara yazabilirsiniz bu şekilde. Yani istediğiniz markaların modları varsa onları yazabilirsiniz. Onları da sırayla çekeriz. Umarım tutacağını düşündüğüm bir seri olur bu. Çünkü maksimum 300 izleniyor bu tarz videolar. Bu da benim için bayağı bir üzücü yani, sıkıntı. Hala düz gideceğiz. Şöyle soldan devam edelim. Ya da mal mıyız? Niye soldan devam ediyoruz? Vallahi bazen böyle tek başıma oynadığım beamng Drive videolarında ne konuşacağımı bilemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Tam roleplay ayak uyduramıyorum mu diyeyim, ne diyeyim emin değilim ama konuşacak bir konu tam anlamıyla olmuyor. Bu şekilde modları aslında size tanıtmış olurum bir nevi. İndirince, yani arabaları indirirsek onları da gösteririm. Modlar çünkü gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Benim şu zamana kadar gördüğüm, önceden dediğim gibi en kaliteli modlar bunlar yani. Gerçekten yapan çok güzel yapmış. Üste vurmayacağız umarım. Evet. Öyle bir deneyimimiz var artık, gerçekten korkarak sürüyorum şu tırı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ciddi misin ya? Abi ciddi olamazsın ya. Lan nereye girdim, dur. Tırımı devirdim ben lan. Abi resmen tırı devirdim. Nasıl devrildi oğlum tır? Lan. Lan milyarlık arabalar gitti. Lan nasıl devirebilirim ben tırımı? Bunun yüzünden mi lan? Tır devrildi. Abi ne yapacağız ki şu an? Şu an ne yapabiliriz ki? Direkt ara ara polisi ara, ara polisi ara. Evet abi, şu an her ihtimale karşı bir ambulans geldi. Arkada da polis yolu kapattı. Yani ben video hiç bu şekilde ilerleyecek sanmıyordum. Gidip arabalarımızı sakince park edeceğiz sanıyordum. Ama tırı devirdik tabii ki de. Sonu her zaman böyle olmak zorunda abi bu tarz işlerin. Tam böyle düzgün iş gidiyor derken tabii ki de sonunda bir kaza oluyor her işte olduğu gibi. Bu arabayı da artık çekicilerle artık götüreceğiz, yapacak bir şey yok. Sıfır diye götürdüğümüz arabalara bakın ne hale geldi. Gerçekten çok sorunlu. Ambulans niye geldi bu arada abi? Saçmalık. Vallahi bilmiyorum niye geldi. Arabalarımızı sıralayacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Baksana ne hale geldi arabalar. Sırayla şuraya koyalım bari arabalarımızı.
Yapacak bir şey yok, gerçekten büyük bir kaza. Arabalar da gerçekten çok kaliteliydi bu arada. Bakın kapıları bacaları açılıyor yani bu arabaların. Mod yapımcısı gerçekten güzel yapmış. Görmüş olduğunuz gibi içi bu falan da normal modlara kıyasla gerçekten güzel. Evet. Tabii ki bunda da bir sorun çıktı. Gidip bu arabayı da yine koyalım. Evet abi. Bu arabada perte çıktı. İşten atıldık. Artık bu işi yapar mıyız bilmiyorum. Artık araba taşımacılığı yapar mıyız bilmiyorum. Arabaların her yerine her bir şey oldu yani. Gördüğünüz gibi. Bu arabamızı da alalım. Bu da gitti. Bu da gitti. Yapacak bir şey yok. Tamam, bu az hasarlı ya. Buna bir şey olmaz ya. <laughs> Allah Allah. Tamam, şimdi bunu götürelim. Gerçekten videonun konsepti değişiyor. Buna çok üzülüyorum bak şu an. Evet abi. Yine sağdan soldan göçük möçük var. Bu araba da düzeltilemez yine. Hurdaya gidecek. Şu arabayı da böyle şuraya koyalım. Şöyle vursak da bir şey olmaz artık. Vursak da bir değeri kalmadı çünkü arabalar artık bitti yani, gitti işleri. Tamamdır. Abi bu araba çok kaliteliydi ya. Bunu size dinletmek istiyorum bak. Az önce dinletirken kaza yapmıştık ama şimdi sesini bir duyun. Kaza yapmış haliyle kapısı yok. Kapısı bir şekilde. Vay be lan, videonun konsepti değişti. Çok iyi, çok güzel. Çok iyi. Tırımızı da kapatalım bari. Neyse gençler, bu videonun da sonu bu şekilde oldu. Ben düzgün bir şekilde bitecek sanıyordum. Ama bitmedi. Gerçekten de hiç planlamadığım bir şekilde büyük bir kaza yaşadık. Görmüş olduğunuz gibi düzeltmeye çalışıyoruz, düzelmiyor. Başka bir beamng Drive videosuna görüşürüz. Bu sonun bu şekilde olmasını istemiyordum. Kusura bakmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.